Haydi kalk gidelim bu şehirden. Gün doğarken ya da güneş batarken diye şarkılar dinleyip de İstanbul'da kalmak olmazdı. altı kırkta İstanbul'dan çıktım. Bu akşam Seferihisar'dayım. Oradan da Antalya'ya kızımın yanına. Ee, dünkü soğuktan sonra gerçekten moralim çok bozulmuştu. İstanbul'da kış başladı. Ve bu sene de hakikaten çok zorlu bir kış geçireceğiz. Nasıl olacak ben bilmiyorum. Sonbaharda bir uzun yol ihtiyacım da. Bundan sonra da zaten herhalde kontağı kapatır ilkbaharı beklerim. Çünkü İstanbul'da kullanmak benim için hiç hiç e, keyifli bir şey değil. Bu nedenle de e, pek kullanmıyorum kışın. İşin güzelliği uzun yollarda olmak. İşin güzelliği yeni insanlarla tanışıp yeni yerler görmek. Ya da dostlarla hasret gidermek. Durum bu. Yüklendik, gideceğiz. Yoldayız. Ee, dünkü yağmur beni korkuttu. Bu yüzden bavulun üstünü örttüm. Yakalanırsam yağmura diye. Ee, şu ana kadar soğuktu ama Bursa'dayım. Şimdi hava ısınmaya başladı ve bundan sonrası daha keyifli geçecek sanıyorum. Bu şekilde. Umarım iyi bir yolculuk olur. Görüşürüz.